Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Haftanın dördüncü günü ve Borsa bist100 endeksi paralel seyrediyor. Hafif bir pozitiflik var ve yatırımcılar bugün gelecek olan halka yeni arz olacak şirketlerin belirlenmesi ya da bedel sermaye arttırımı ile ilgili bilgilendirmeler bekliyorlar SPK'dan. Ama henüz daha endeks kapanmadı ve biz 8.37'de yayınlanan bir kamu aydınlatma platformunu şimdi sizlere sunuyoruz. Evet, Lubenis Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklamasında ürün satışları hakkında bilgilendirmede bulundu. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. 4. ayın 24'ü ile 5. ayın 15'i arasında yurt içinde 3 farklı şirket ile 150 milyon 630 bin KDV dahil tutarlı ürün peşin satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan bu satış anlaşmalarına istinaden sevkiyatlar devam etmektedir deniliyor. Evet, yüze tekstil firmasına oranla bu iyi bir miktar ve kar marjı yüksek bir miktarlar oluyor genellikle. Bu yönüyle de Rubenis Tekstil'in ciro ve karlılığına olumlu katkı sağlayacak bir anlaşmadır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız ve beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.